Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bunları size hemen aktarmak için kullanıyorum. Nitekim dün yaptığım gibi. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız lütfen videomun altındaki beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Halen daha kanalıma abone olmadıysanız abone olup şu bildirimleri zil aracılığıyla açın ki ben video yüklediğim gibi haberdar olun arkadaşlar. Dün mesela e, olağandan farklı olarak e, bir video çektim. Acil e, ismiyle bir video çektim. Eğer bu bildirimleriniz açık olursa bu tip e, acil videolar çektiğimde de hemen bildirim düşüp haberdar olma şansınız olur. O yüzden e, bunu mutlaka açmanızı öneriyorum. Bugün arkadaşlar olağan işleyişimden biraz farklı gideceğim. Çünkü ortalık yine karıştı. Son yirmi dört saatte iki kere büyük darbeler aldık piyasalar ve Bitcoin anlamında. İkinci darbede şu oldu. Ee, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump e, açıklama yaptı. Twitter aracılığıyla viral oldu tabii ki. Kendisinin ve eşinin Covid on dokuz testlerinin pozitif çıktığını söyledi. Bu da hemen bu haber piyasaya bomba gibi düştü. Vadeli piyasalar, çünkü şu anda geleneksel piyasaların çalışma saati gelmedi henüz. Türkiye saatiyle dört buçukta başlayacak ama vadeli piyasalar bu haberle beraber anormal bir e, tepki gösterdiler habere. Dow Jones an itibariyle yüzde bir nokta yedi düştü. S and P bir nokta sekiz düştü. Nasdaq iki nokta üç düştü. Emtialar tarafında işte e, kakaodan tutun da kahveye kadar ciddi düşüşler oldu. E, ham petrol, Brent petrol hepsinde ciddi düşüşler oldu. Hatta ham petrolde dört nokta altmış dörtlük bir düşüş söz konusu oldu arkadaşlar. Tek fena gözükmeyen altın gibi gözüküyor. Gümüşte de ciddi düşüşler oldu. Dolayısıyla piyasalar anormal bir tepki verdi arkadaşlar. Tabii ki korelasyonumuzdan dolayı e, kripto para piyasası da Bitcoin önderliğinde aynı şekilde buna olumsuz bir yanıt verdi. Gördüğünüz üzere her taraf kırmızı ne yazık ki arkadaşlar. E, ciddi satışlar başladı. Ama şunu söylememe izin verin ki gerçekten e, küresel piyasalarda bu denli büyük satışlar varken Bitcoin'de şu anda hali hazırda bu vakte kadar gördüğümüz satışlar ki yirmi dört saat içinde ikinci büyük darbeyi almamıza rağmen bir tanesini BitMEX'ten almıştık. Bizde satışlar varken geleneksel piyasalarda yoktu. Ona rağmen Bitcoin'in halen daha sağlam durduğunu görüyorum arkadaşlar. Bunun detaylarını birazdan sizlere aktaracağım.
E, korelasyonumuz ama aynı şekilde devam ediyor. Trump'ın e, açıklamasından sonra yukarıdaki S and P tablosu, aşağıdaki Bitcoin tablosu, S and P'de de Bitcoin'de de e, ciddi korelasyonun devam ettiğini görüyoruz bir saatlik bazda baktığımızda. Ee, arkadaşlar şöyle ki e, üzücü bir şey bu tabii ki. Dünkü kapanışımızı aslına bakarsanız çok çok iyi yapmıştık. Dünkü videomda, sabah çektiğim videomda bahsetmiştim hatırlarsanız. Eğer günlük mumu şu elli günlük ve yirmi günlük hareketli ortalamaların üstünde kapatabilirsek ki kapattık, bunun oldukça iyi bir gösterge olacağını söylemiştim. Nitekim yukarıdaki direnç alanımızı da denedik. Bugün böyle ekstrem bir olay olmasaydı e, muhtemelen bu direnci tekrardan deneyip belki de kırma imkanı bulacaktık. Piyasalarda elbette ne olacağı yine hiç belli olmaz. Nitekim yirmi dört saattir hiç öngöremediğimiz şeyler oldu. Belki önümüzdeki yirmi dört saatte de olumlu anlamda hiç öngöremediğimiz şeyler olabilir ama şu anki tabloya bakınca, e, vadelilerdeki satışlara bakınca şu anda durumun pek de iç açıcı olmadığını söylemek zorundayım arkadaşlar. Burada sadece bir ters korelasyon oldu ilk tepki anlamında, o da altınla e, korelasyonumuzdu. Altın yukarı yönlü çok ciddi hareket ederken Bitcoin'de aşağıya yönlü hareket gördük. Bitcoin'le S and P aşağıya giderken altında yukarı yönlü bir hareket gördük. Burada bir e, negatif korelasyon olduğunu görüyoruz. Sadece altında, biraz önce piyasalardan bahsederken zaten altının diğerlerine göre daha iyi durumda olduğunu, sadece altının daha iyi durumda olduğunu söyledim. E, teknik analiz tablomuza gelirsek arkadaşlar, e, şimdi e, aslına bakarsanız yaşananların teknik olduğunu iddia edenler var. E, BitMEX haberiyle beraber başlayan, Donald Trump haberiyle devam eden e, temel faktörlere bağlı hareketler olduğunu iddia edenler var. Ben biraz daha ikinci taraftayım ki buradaki teknik anlamdaki öngörüm tutmuş olmasına rağmen, nitekim teknik anlamdaki öngörüm seviyeler anlamında da tutmuş gözüküyor. Burada bir head and shoulders olduğundan bahsetmiştim. Bunun buradan kırılması durumunda aşağıda on bin üç yüz altmış seviyelerini izlememiz gerekliliğinden bahsetmiştim. Fiyat nitekim on bin üç yüz yetmiş yedi seviyesine kadar düştü. Bir on yedi dolarlık bir fark oldu benim hedeflediğim yerde. Dolayısıyla e, bu formasyon eğer teknik gerçekten geçerli olsaydı, ki belki de öyle oldu bilmiyorum. Ben sadece öyle olmadığını düşünenlerdenim. Yanılabilirim elbette ama teknik anlamdaki yapımızın burada çalıştığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Nitekim şu anda fiyat tam olarak Golden Pocket'in üstünde durmaya çalışıyor gördüğünüz üzere. Dolayısıyla bu kısa vadede fena gözükmüyor. Dün de nitekim şuradaki tepkiye rağmen acil videomu çekerken bunun pek de iyi gözükmediğini, riskin devam ettiğini söylemiştim. Nitekim tam da öyle oldu. Satışlar devam etti ama şu anda küresel piyasalardaki muazzam satışlara rağmen tekrar söylüyorum, Bitcoin'de dün yani BitMEX haberinin den önceki tepe noktasını ve şimdiki dip noktasını alırsak küresel piyasalarda arkadaşlar, e, yani S and P'de, Dow Jones'ta yüzde ikilere yakın düşüş görürken Bitcoin'de yüzde beş seviyesinde düşüş görmemiz gerçekten Bitcoin'in şu anda bulunduğu alanlara riayet ettiğini ve kuvvetli olduğunu bize gösteriyor. İnanın bana, çünkü yüzde ikilik S and P düşüşü çok kısa bir sürede yüzde ikilik bir S and P düşüşünün Bitcoin'de hemen hemen yüzde sekiz onluk düşüşlere rast geldiğini söyleyebiliriz. Şu anda ama öyle bir şey yaşamadığımızı söyleyebilirim. E, nitekim bundan bağımsız olarak arkadaşlar şu anda Golden Pocket'in dört saatlikte de üstündeyiz. dört saatlik mumumuzun kapanmasına bir buçuk saat var. Umalım bunun üstünde kapatabilelim. Şurayı tekrardan desteğe çevirip yukarı yönlü hareketimize devam edebilelim. E, bunu umuyorum ama burada tekrardan söylüyorum. Genel anlamda izlediğimiz alanlarda arkadaşlar Temmuz sonundan beridir bir değişiklik yok. Halen daha bir değişiklik yok. on bin on bin beş yüz majör destek alanımız. Bu alanın içinde bazı bunu destekleyen faktörlerden şimdi bahsedeceğim ama genel olarak on bin on bin beş yüzü yitirmediğimiz müddetçe bana göre kısa vadede endişelenecek bir alanda değiliz. Bu kadar olumsuz haberlere rağmen halen daha bu alanda alıcıların kuvvetli bir şekilde mücadele etmeye devam ettiğini görüyoruz. İki gündür bu e, alıcıların kaybetmeyeceği, boğaların kaybetmeyeceği, fiyatın çok daha büyük düşüşler görmeyeceği anlamına gelmez elbette ama biz gördüğümüzü konuşuyoruz. Piyasanın verdiği tepkileri yorumlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. E, gelecek hakkında tahminde bulunmuyoruz. Gördüğümüzü anlatmaya, gördüğümüzü analiz etmeye çalışıyoruz. Çünkü burada da inanın bana şurada dokuz bin dört yüz seviyelerinde bir yükselen tepe yaptığımızda yukarı yönlü hareketin devam etme ihtimalinin yüksek olduğunu konuştuğumuzda burada da insanlar beş binleri altı binleri konuşuyordu. Buradan aldığımız ilk tepkiden sonra da arkada insanlar beş binleri altı binleri konuşuyordu. Şuradaki günlerde özellikle on bin seviyesinden sürekli alıcıların kuvvetli olduğu alanda da insanlar beş binleri altı binleri konuşuyordu. Bu normaldir. Piyasada genelde duygular yönlendirici oluyor. Bu normal. Bir itirazım yok ama e, olmadı. Yani aylardır bu alanın üstünde kalmaya devam ediyoruz. Belki de o arkadaşlar haklı olacaklar. Belki önümüzdeki günlerde, belki iki ay sonra fiyat gerçekten dedikleri seviyelere düşecek ama şu anda düşmedi. Şu anda desteklerimizin üstündeyiz. Desteklerimiz kuvvetli durmaya devam ediyor arkadaşlar. on bin on bin beş yüz alanını destekleyen faktörlerden bir tanesi şu simetrik üçgenin alt kanadı, bildiğiniz üzere yükselen dipler yapıyoruz burada. Burayı denememiz durumunda hemen hemen on bin iki yüz altmışlara denk geliyor bugün denememiz durumunda. Dolayısıyla genel anlamda bu yapıya da bakınca yükselen dipler yapısının halen daha geçerliliğini koruduğunu, dolayısıyla kısa vadede yükselen diplerden dolayı bu trendin yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Tabii ki burada da alçalan e, tepeler söz konusu. Bu da bir ayı işareti. Aslına bakarsanız bu fiyatı sıkıştırıyor ama bu yapıya baktığımızda simetrik üçgene önceki trend yukarı yönlü olduğu için bu simetrik üçgenlerin yukarı kırılma ihtimalinin aşağıya kırılma ihtimalinden biraz daha yüksek olduğunu biliyoruz. Dediğim gibi ana yapımızda bir değişiklik yok. on bin on bin beş yüz genel destek alanımızı içindeki destekleyen faktörlerden bir tanesi bu. on bin iki yüz altmış seviyesine gelen trend hattı. İkincisi ki en kuvvetlilerinden olduğunu söylediğimi biliyorsunuz. Haftalardır konuştuğum yirmi günlük hareketli ortalama, o da şu anda o on bin yüz altmışlara, özür diliyorum on bin iki yüzlere denk geliyor arkadaşlar. yirmi haftalık hareketli ortalama, o da on bin, on bin beş yüz majör alanımızın içinde fiyatı desteklemesini beklediğimiz bir destek alanı. Peki e, diyelim ki e, ihtimaller e, desteklerin tutunmaması yönünde oldu ve on bin on bin beş yüz alanını kaybettik. Yani on binin altında günlük mum kapattık hacimli bir şekilde ve satışlar devam etti. O zaman ilk izleyeceğimiz destek alanı meşhur C M E gap'imiz olacak. Onun kapanması için dokuz bin altı yüz altmış beş seviyesine fiyatın gelmesi gerekiyor. C M E tablosunda dokuz bin altı yüz altmış beş ilk izleyeceğimiz destek alanı oluyor olacak. Çünkü burada genelde piyasanın beklentisi gap kapanıp geri dönmesi şeklinde oluyor. Ama bu beklentinin ters olabileceğini videolarımda hep anlattım. Diyelim ki ters ihtimal oldu. Yani gap kapandı evet ama satışlar devam etti. Panik havası devam etti hem küresel piyasalarda hem bizim piyasamızda. O zaman nereyi izleyeceğiz? O zaman da izlediğimizde bir değişiklik aslına bakarsanız, yani zaman geçtikçe bu alanlarda e, özellikle şu iki buçuk yıllık trend hattımız aşağıya doğru hareket ettiği için ufak bir değişiklik oluyor. iki yüz günlük hareketli ortalamamızda değişiklik oluyor. E, şu anda yani geçen hafta bunu konuşurken iki yüz günlük hareketli ortalamamız dokuz bin dokuz bin yüz seviyelerindeydi. Şu anda ama dokuz bin dört yüz seviyelerine gelmiş durumda. Şu kırmızı hattan bahsediyorum. Dolayısıyla dokuz bin altı yüz altmış beşi kaybedersek ilk önce iki yüz günlük hareketli ortalamamızı yani dokuz bin dört yüz seviyesini izleyeceğiz. Bu tabii ki her gün yukarı yönlü hareket ediyor. Bugün için dokuz bin dört yüz seviyesi. Onu yitirmemiz durumunda aşağıda V P V R'dan kaynaklı olarak buranın en yüksek hacim alanı olduğunu gösteriyor V P V R. dokuz bin iki yüz seviyelerine denk geliyor. En yüksek Destek alanı olarak. Aynı zamanda Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki de dokuz bin yüz doksana denk geliyor. Yani şöyle söyleyebiliriz. dokuz bin altı yüz altmış beşi yitirirsek dokuz bin dört yüz, dokuz bin iki yüzü izleyeceğiz arkadaşlar. Teknik anlamda genel olarak şunu söyleyebilirim ki Bitcoin yirmi dört saat içinde iki tane çok büyük fundamental yani temel e, negatif etki almasına rağmen şu ana kadar iyi duruyor. Onu söyleyebilirim. Tekrar söylüyorum. Bu kaybetmeyeceğimiz anlamına gelmiyor destek alanlarını ama hali hazırda kaybetmedik. Dolayısıyla şu anda e, çok da fazla panik yapmamızı gerektirecek bir şey olmadığı kanısındayım. Bahsettiğimiz destek alanımızı, majör destek alanımızı yitirir isek o zaman da izleyeceğimiz ihtimaller bunlar. O zaman risk faktörünün artacağını elbette düşünüyorum arkadaşlar. E, bir Ee, özür e, iletmek istiyorum. Dikkatsizliğimden kaynaklanmış. Dün Arthur Hayes'e ait olduğunu düşündüğüm e, bir tweet paylaştım. Yani BitMEX'in C E O'sundan bahsediyorum. Ama bu e, bir e, şeymiş. Aslına bakarsanız Crypto BitLord isimli benim takip ettiğim çok takipçili bir hesabın yaptığı bir troll operasyonuymuş. O yüzden de yanıldım. Çünkü öncesinde de Alp Işık'ın sayfamda da retweet etmiştim. E, Binance, e, BitMEX'te withdrawal'ların yani çekme işlemlerinin başladığını söylediği tweetini retweet etmiştim. E, onu da hemen üstünde Arthur Hayes'i aratınca Twitter'da bu çıktı karşıma. Böyle bir şeyden de bahsedince aktarmak istedim. Acil olduğu için çok dikkat etmemişim. Dikkat etmem gerekirdi. Bunun için özür diliyorum. Ama bildiğim kadarıyla borsadaki withdrawal'larda yani çekim işlemlerinde hali hazırda bir sıkıntı yok. Umarım BitMEX'te hali hazırda olan arkadaşlar çekme imkanı bulmuşlardır varlıklarını. Bunu da söyledim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.